Oh, şu çiçeğe bak lan. Çiçek, çiçek, çiçek. Güzeldir. Her yerde çiçek var. Ana, ana. Arkadaşlar, siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Çay getireyim, simit de, poğaça da getiririm. Ne poğaçası ya? Amma da bir örümcek adam oldum. Evet, en son videoyu unuttunuz mu? En son videoda örümcek adam olmuştum. Sonra Venom gelmişti, evet. O Venom biraz güçlüydü. Ölmekten dün batmıştım. Hatırlıyorsunuz mu? Hadi bakalım. Ana kayıt dedi. Neyse. Bari ben size yeni arabamı göstereceğim. Zaten yeni arabamı gösterecektim. Fıçı! Allah, uçuyor bu, ağa mı atıyorum, ne yapıyorum lan? Örümcek adamlar uç-, uçağı mıydı ya? Neyse, şimdi size arabamı göstereceğim. Minecraft'ta araba yok ama bende araba var. Yes bebeğim, arabayı bak. Bak şu siyah araba ismini göremiyorum ama biraz görüyorum. Her diye bir şey yazıyor. Ama kırmızı araba daha güzel ha. Bunu nereye diysem, nereye diysem, nereye bak. Şu çiçekli yer olur mu acaba? Çok yer var orada. Ha, evet, burası olabilir. Hop. Lan. Arabamın içine çiçek girdi. Uy, Allah. Arabanın içine. Adam, arabayı gördünüz mü sesini? Varrrr! Canavar lan, canavar. Ferrari mi bu? Ferrari gibi düşünüyorum. Ama bir de arabası bu. Uy, hıza bak hıza. Pıtı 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 pıtı. Allah belanı, bu hıza bak. Allah. Allah. Allah Allah. Lan kanlı yerlere gidiyorum. Bana selam söyleyeyim lan. Dedeme selam söyleyeyim. Yorumlara yazın. Ama önce dur. Unuttum. Lan lan lan. Aa, dondum dondum. Dondum. Siz unuttunuz. Like olmayı ve abone olmayı, bildirimleri açmayı unuttunuz. Bu dedikleriniz amin. Yapanlar inşallah olur. Allah dondum lan. Allah dondum lan. Ee, bu soğuklukta hasta oldum. Bana geçmiş olsun yazın. Allah dondum lan. Ay.
Ben niye karlı dağa çıktım ki? Gel Ferrari. Tutun size diğer renkli arabaları göstereyim. Bu lacivert mi siyah mı? Bu turuncu, bu beyaz. Şu güzel görünüyor. Camı da lacivert. Yok, camı lacivert değilmiş. O yine güzel, baksana. Tam on numara. Bak bak, şu arkasına bak. En sevdiğim yer arkası bak. Suda turba var. Gördünüz mü? Turba. Ay. Aynada görünüyor mu? Hello. Yok. Sahte ayna. Buna bineyim. Bak, yine o sesi duydunuz mu? Allah, uçuyoruz. Uçuyoruz. Uaa! Uçtuk mu lan? Yok, uçmadık. Lan! Lan! Yalan değil miyiz? Resmen kanlı yerlerde zümrüt var. Zümrüt buldum. Zenginim. Zengin. Zengin. Zenginim lan. Ver, ver. Hıa! Hıa! Kas yok herhalde. Hıa! Evet, kas yok. Allah, şu turuncu arabaya bak. Bu ne lan? Ben buna var ya fakire hediye ederdim. Çünkü turuncu renk fakir rengi. Beyaz. Bak, elimdeyken çok havalı gözüküyor. Şunu şuraya koyayım. Allah, resmen baf baf baf. Ben en çok şeyi beğendim. Beyazı. Allah, buluta mı çıktım lan ben? Rekor çıktım. Buluta çıktım. Allah, bulutlara kadar dağ var lan. Allah. Bulutlara kadar dağ var lan. Allah. Bulutlara kadar dağ var. Allah, bulut, bulutlara kadar nasıl dağ kadar var? Vallahi çok güzel lan. Ben şuraya bir odun koyardım, koyardım. Bulutlara yetişirdim. Bunu da böyle bir dokunardım. Oo, o ne lan, kan tavşanı. Tavşan. Iy, o ne lan, katil tavşan mı? Yok ya. Lan siz ne mi dediniz? Lan siz koyun musunuz mu ya? Lan? Ha? Ha, keçinin sesi. Keçi. Keçi. Dağ keçisi. Keçi.
Bak, bu Minecraft'ı dilerseniz oyunuzda keçi olabilir. Evet, oo, çok üşüdüm. Biraz su, su, su. Oo. Şelaleye düştüm. Oo. Allah. Lan basın patladı, basın patladı lan. Şöyle bir ses kısayım. Evet, şu an sesini kıstım. Şu an ben de süper bir örümcek adamım. Benden iyi örümcek adam olur. Arkadaşlar, inşallah abone olmuşsun oldunuz. Şu an size yeni arabalarını gösterdim. İnşallah beğendiniz. İnşallah sizde de bu arabalar olur. Amin. Hadi videoma like atın. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.